Herkese merhaba. Aslında sizin gördüğünüz mükemmel peruklar işte böyle annemin ellerinden çıkıyor. Kuaför Suzan. otuz yıldır bu mesleği yapan güzel annem şimdi sizin peruklarınızı hazırlıyor. Bu peruk bir müşterime özel yapılıyor. Afro saçlardan her tutam teker teker bu şekilde saça dikiliyor. Bu hızlı video size şu anda saniyeler içinde. Kahvemizi de içiyoruz bu arada. Oysa ki dört saat uğraştı bu saçı yapabilmek için. Tepe kısmına ve işçiliğe bakar mısınız? Onlarca farklı renk modeli olan bu ürün şu anda Türkiye'de sadece ama sadece bizde. Ve birkaç saniye sonra saçı göreceksiniz. Sizce de mükemmel değil mi? Verilen emeğe.
Ve bir müşterimize özel saç hazırladık.
Bu müşteriye de videosu çekiliyor.
Suzan Hanım'ın el emeği göz nuru.
Saçınız hazırlandı. Size özel gönderilecek.
Mükemmel siyah gri bir afro peruk. Yoğunluğu, dolgunluğu.
Aklınızda